Ya 3 kavanoz bile, 3 yarık kavanoz bile yapsa bir tadımlık, bir şeylik götürürsünüz yani.
Tabii orası öyle de senin için hani ne bileyim eziyet.
Ama ben yapar dururum teyze, sen bana bakma.
Şu domates var mı ki görükmüyor ki bir şey.
Orada ileride çeri domatesler var. Onları ben pek öyle kullanmıyorum.
Doğrudur. Böyle öylesi domates geçen sene benim arka taraftan
Vaktim oldu.
Arkadaşlar merhaba.
çıkmış dibine, duvarın dibinde.
Kuşadası Kirazlı köyündeyiz.
Her tarafı çıkmış, evin önünde tulumba var ya, tulumbanın yanında.
Kuzenin evinde. Benim küçük yengem dalından incir topladı.
Ben turşusunu bilmiyorum, turşusu daha kolay olur reçelden.
Çok abartmamışımdır inşallah.
Hemen bundan reçel yaptım,
Hmm.
Biraz fazla yedim.
vermedim kalmadı. Ha böyle iki küçük kavanozlar var ya.
Bence biraz dikkatli ol.
Bir karton aldım bir şey varsa konserve yaptım. Da vardı bayağı. Ondan önce vermiştim, orada da
Tamamen el yapımı doğal ağaç ev.
dağıttım. Allah razı olsun desin.
Kuzenimin.
Daha güzeldi, güzeldi. Ben de yedim, seviyorduk, severek yedik yani.
Hatta bazıları dedi Allah Allah domates reçeli mi oluyor falan filan diye bile şey yaptılar.
Tanıtayım. Kuzenim Sevda. Sevda.
Biz de bilmiyorduk bunu eskiden.
De.
Eskiden biz de bilmiyorduk de bize bir komşu
Anacığım.
Ha, şimdi her şeyin reçeli
geldi. Kız öpüş de vereyim ben
Olsun.
oluyor.
deliyim kız.
<laughs>
Olsun, olsun sen anasın.
Şeyi.
Onun için şey yapalım, koyalım da.
<laughs> Hanife.
Bir
Koymaz onun basit. Hepsini koyuyorsun. Ondan sonra sıcak suyu başından aşağı koy, ağzını kapat.
yaptığımız konserve gibi.
Ne o? Domates.
Erikten domatesten turşu.
He dedi. İçine ne koyuyor?
Bakalım Allah izin verirse.
İçine ne o?
Yeşil domates mi?
Kırmızı. Ya içine onun
Tam olgunlaşmadan yapılıyor değil mi?
kırmızı.
Kırmızı kırmızı benim reçel yaptığım
Kırmızı domates turşusu.
Ha.
domatesler var. Kırmızı domates.
Kırmızı.
Reçel mi turşu mu?
Turşu turşu ya.
O turşu diyor, sen reçel diyor.
Yok teyze de anladı.
Ben demin ne aradım kapıda? Eba gülerler ya. Şöyle takız oluyor ya, böyle takız.
Ha.
Sağlam takız.
Ne kadar havadar bir yer.
Hani kapıdan çangal bilmeli ya, gün avluya da üstündekiler yine.
Ay. Ağzıma yapıştı hep. <laughs>
Takız. Bizim kocaman rahmetli ta kupçuyla getirdi eskiden.
Bir elim toprak. Bir elim şey.
Biraz gezelim.
Bu çürümüş hepsi.
Burada yeni bir ev yapıldığı için onun enişte tamamen kendi el emeğiyle yaptığı için bütün inşaat malzemeleri. Şurada yeni yaptıkları ev. Kendisi ileride arkadaşıyla görüşüyor.
Burada yerini eştirmiş, harfiyatını yaptırmış. Buraya ileride bir küçük değirmen oluşturacak. İncir ağaçlarımız. Ördeklerimiz de var. Burada barbekümüz var. Tamamen kütükten yapılmış oturma alanı. Barakamız var. Köpeğimizin kulübesi var. Tavuklarımız var. Yeni yapılan ev. İncirlerimiz olmaya başladı. Bayrağımız tabii ki eksik değil. Şanlı bayrağımız. Ve şu andaki ikamet ettikleri tamamen doğal, kendisi el emeğiyle yaptığı ağaç ev. İleride sebzeliği var. Da ekip biçip kışlıklarını hazırlıyorlar. Evin içini sonradan alırım. Burada bir oturma alanı yarım inşaat halinde. Üstü kapatılacak. Kendisi yaptığı için biraz yavaş ilerliyor tabii ki. Kışın bu soba eve konuluyor. Kuzine.
Bak bu cüzdanı da haşta kalmış. Bakır var ya bildiğim bakır.
Misafirimiz sağ olsun eksik olmuyor ve burada gerektiğinde yatılıyor.
Bakırı haşta kalmış tencerenin dibine şey. Domates yemiş.
Şimdi yeşil.
Hı.
Fasulye tuzlaması.
Ben gideyim, elimi ağzımı yıkamam lazım.
Ben de yıkamam lazım mı?
Hadi gelin.
Şey, o tuzlama, öteki tuzlama fasulye tuzlama.
He, buraya göstermedim.
Beyaz fasulye olur biliyor musun? Beyaz. Beyaz fasulye.
Burası da tandırımız.
Beyaz.
Yarın akşam inşallah tandır yapacağız burada.
Bundan zaman yaz geldi çıkıyor.
Oğlaktan.
Öte mevsimleri geldi. Şey değil. Bunu da haşladım. Bir tenceresi burada kavurulu kızardı haşlamış getirdim.
Hı hı hı
Bak torbada
hı hı.
Öteki dibine koyduğumda turşuya çevrili ya.
Hı.
Aynı sarımsak biber gibi yere gibi.
Balkonu. Daha üstteki
Katacaksın
He.
teras.
içine, ikisini katacaksın, tamam.
He. He. Sarımsağını biberini ezip koydum mu turşu işte.
Hı hı.
Bunu da yaparsınız diye getirdim ben.
Hı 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 hı. Sağ ol teyzem.
Aklım bir şey.
Yok yok, rica ederim.
He.
Öyle şey olur mu? Şey yaparız onu. Yenir yenmez mi? Ay turşu olsun yeter ki. Tuzlama olsun yeter ki. Bana tuzlama diyorum ya, şişiriyor beni ama gene de yiyorum yani.
Rahmetli
Aman her zaman yemiyorsun
O
Selme vardı.
ki.
da çok sever.
Her zaman yemiyorsun ki, bazen de tabii istediğini yiyeceksin.
Yok her zaman nerede bulacağım da yiyeceğim Servi abla.
Hı hı.
İşte Selma ablam da çok seviyordu. Yapıyordu o.
Bu yaptırdı.
Anam bana bir kere verdi de.
İki sene sağ verdiğini ben duydum konusunu. Bunu ben bu yaptım.
Duydun mu?
5 kiloluk kaba tuzlama yaptım.
Öyle mi?
5 kiloluk da turşu yaptım.
Servi abla yedim, bir tavayı yedim ama.
Hı hı.
Ondan sonra çok da özledim, seviyorum da.
Evet, evet.
O bir tavayı yedim. Ay o bana bir dokundu. Ondan sonra
Mideni mi ağrıttı?
Belki de az vermem yedim.
istiğfar ettim.
Hı. Bozdu çok yiyince.
Ondan sonra ay istiğfar ettikten sonra ay ben bir üzüldüm. Gitti hepsi diye. <laughs>
<laughs> Şükrü'nün de akşamki lafına geldi. <laughs>
Öyle ya, yedim gitti. Neye yaradı o?
Ama yerken ki aldığın haz yetti işte.
Yani o kadar. Ha, yani o tabii orası öyle. O kadar seviyorum yani.
Zerbap yemiş çok Selme.
Ha,
Bunu bağ yaptırdıydı Düzce'de. Araba yine pazara gittik.
ya.
Ama pazar fasulyesi de güzel oluyor. Böyle manavlardan alma gibi olmuyor. Senin dediğin o geniş fasulye.
Aha.
Et gibi, ip gibi yok, bir şeysi yok.
<laughs> Enişte yorulmuş.
Şükrü, ben gitmiştim ha.
<laughs> Ne yapsın, çalışıyor adamcağız, yorulmuş.
Bay bay.
Bir güzel çekiyorum şu anda enişte.
Ondan sonra bir ince kıl biber var. Ha bu sofra biberi. Ha bunu bizim büyük gelin adı ne?
Hmm.
Yalçın'ın karısı.
Elem.
Hele.
Bizim Elem bunu çok seviyor. Öyle der.
Hmm.
Buraya geldi mi dille pazara gitmesi gerekiyor.
Aha, evet evet. Şey yapar alırdı işte. Elem bunu seviyor derdi. Yalçın bunu seviyor. Yücel bunu seviyor.
Ne yapsın anne olunca hep çocukları için.
Çocuklara şey yapıyordu hep. Evde bile zeytin toplardı. Hep işte bu oğluma, bu oğluma falan. O da varsa yoksa çocuklarına şey yapardı.
Hiç kalp kırmadan gitti kadın.
Ya.
Orada soğuk yüzüne göstermediler. Yalçın ben bilemedim. Sen de düdüğü niye koyayım oraya?
<laughs> Anne.
Hani bir şey konuşacağım, konuşamıyorum diye niye çekiyorsun demek
<laughs> Annemler alışkın değil video çekmeye. <laughs>
Çat pat konuşacak şurada.
Bu da her zaman sürmeyecek. Kapatacağım şimdi bunu anne.
Vallahi tam konuşma yeri baksana.
Tamam, kapatıyorum şimdi.
Geçen sene buraya geldiğimizde Selbet ha iki üç gün yok.
Anne cenazeyi defnettik, buraya geldik.
Hmm.
Değil mi?
Evet, evet.
Yok öyle değil. Ayın 12'sinde geldik. Cenazeye geldiğimiz gün sabaha karşı geldik, defnettik.
Sonra buraya geldik.
Orada yattık, sabah buraya
Yattık,
Dördünde
kahvaltıya
sabah buraya geldik.
geldi ha.
gelmiştik. Evet.
Bunlar 2,5 ay sonra da Selime'den 2,5 ay sonra da kocaman vefat etti. Kocaman hastaneye gitti de
Allah nur içinde yatırsın mekanları cennet.
yürüye yürüye yine gitti şeye. Polis arabasını çağırdılar. Hocalar geldi onu bakmaya. Hocaya dedi ki Yusuf Hoca dedi. Ben sana çok darıldım. Ben bir aydır dedi camiye gelemeyeyim dedi. Demedin ki adam niye gelemiyor hastam. Onun da anası mı? Anası komada yattı burada odada. Kapıda ya caminin hocaları gelmişti. Adam ta o zaman geldi.
Babamın vefatını anlatıyor annem.
Konuştular, helallaştı.
2020
Hastanın arabasını hocanın birisi çağırdı.
yılının 25 Ekim'inde vefat etti.
Benim iyice bak. Gözlerden baktı.
Hmm. Efendim?
Doğruyorum.
Tamam, doğru Fatma.
Domatesi mi doğrayayım?
Sevda'nın ablası da Selime geçen yıl bir sene oldu, ayın 12'sinde vefat etmişti.
Gitti işte. Adam konuşuyordu. Ben ne bileyim, Eyaz yürüyordu. Hiç yatakta yatıp da bir saat ne bir yatak kirlendirdi ne hemen otururdu Hazreti Allah'a. Ciğer ye.
Hmm.
Kendiyi sıkmaktan herhalde bir kuvvet mi buluyordu?
Rahat ediyordu demek ki. Öyle yani.
Demek böyle böyle durmaktan kuvvet.
Sevda şimdi babam çok dayanıklıydı. Kolay kolay hastayım demezdi.
Hiç öyle bağırıp çağırıp da
Hep iyiyim iyiyim derdi.
Demek.
Biz de onu iyi gibi görüyorduk.
şuram ağrıyor, buram ağrıyor demez.
Yani hani hastalığının derecesini bize yansıtmış olsa biz belki daha çok önemseyecektik.
Evet. Yansıtmıyor. Evet.
Hani hep böyle ayakta dikilmeye, ayakta durmaya gayret ettiydi.
Oy oy dünya işte öyle. Diyelim ki yanımızda dikilirken gitti.
Öyle.
Selma ablam da öyle. Güle güle gitti şeye.
Hastaneye.
Hastanede yattıktan sonra şeye onu dediler en son yoğun bakıma alacağız dediler ama yani böyle güle güle gittiler. Sandalyeye oturtturdular. Güle güle gitti yani hiçbir şeysi yoktu.
Gidiş o gidiş işte. Ha, yoğun bakımdayken kötüleşti.
Aha, gidiş o gidiş.
Onu fili falan çektilerse bir biraz.
Hiç ya oturuyor güzel gene konuşuyor muhabbeti bilmem nesi. Ondan sonra ne bileyim ben yani canı bir şeyler çekiyordu dışarıdan işte yapıp getiriliyordu.
Sen götürmüşsün epeyce bir şeyler yemiş de he.
Şu hiç yani oraya gidip de o şekilde çıkacağını hiç aklına gelmez böyle. Hani yürüyerek gitse bile gidiyordu yani o derecedeydi.
O Peran dedi zaten iyiydi ablam dedi son anda dedi.
İyiydi ya. İşte ben kaldıydım. Ondan sonra Perihan gittiydi. Perihan gittiğinde hatta Perihan resimlerini çekiyordu. İşte şeyde konuşuyorduk. Ekranda konuşuyorduk falan. Çok çok iyiydi. Bir de yoğun bakımda gördüm orada. Gösterdiler artık ümit yok diye gösterdiler zaten.
Bak.
Ondan sonra
Biz dış görünüşünü görüyoruz ama doktorlar bazı değerlerinin düştüğünü, hani ölümcül olduğunu biliyorlar tabii ki.
Evet evet.
Ne kadar iyi gibi görünse
doktor zaten ben kaldığım zamanlar söyledi.
ne dedi?
İşte hani fazla 3 ay falan diye söyledi.
Ama 3 ay gitmedi değil mi?
3 ay gitmedi.
35 günde gitti demişti şey enişte.
3 ay gitmedi. İyicene kaplamış her tarafını falan diye doktor söyle. Siz nesi oluyorsunuz dedi bana. Kardeşiyim dedim ben de. Ondan sonra dışarı çıktık. Dışarıda anlattı bana. Ay ben de şimdi çocuklara anlatayım mı, anlatmayayım mı? Hep tereddütte kaldım, ettim. Şey yapmadıydık, anlatmadıydım ben çocuklara böyle böyleymiş falan filan diye ama Yücel çoğunlukla ablama burada hastaneye götürüp işte Yücel'in karısı hastanede hemşire bir de onun da daha bilgisi var.
Sevda, domatesin hepsi doğranacak mı?
O çoğunlukla böyle. Evet Hanife.
Tamam.
Ama domatesin çok var.
Değildir teyze. Ondan sonra bunlar daha çok biliyorlardı zaten.
Hmm.
Hani için neden ne olduğunu.
Ama kimse kimseye söylemeye cesaret edemiyordu.
He, onlar da bana söylemiyor. Ben de onlardan şey yapıyordum. Hani çocuklar şey yapmasın diye çekiniyorduk.
İşte her usu busu mana. Hepsinin bir manası var. Hepsinin.
Hüseyin bak resmin şunun şeyleri vardı.
Ne?
Kilimleri var.
Neyse şimdilik kapatalım arkadaşlar.
Ha, biliyorum biliyorum.
Görüşürüz inşallah.